Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yayıldım ben de vallahi, halaycının yoğurtçu karıları gibi derler ya, vallahi öyle oldu. Heh, şöyle yapayım da. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Şöyle yapayım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Köfte yapıyorum. Sulu köfte yapacağım bugün çocuklar. Sulu köfte, cacık. Pilav istediler bugün. Onu yapacağım bugün inşallah. Domatesli bulgur pilavı istediler. Ondan sonra bir de köfte, cacık. Ay ay. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Neler yapıyorsunuz? Neler işliyorsunuz? Neler pişiriyorsunuz? Canlarım benim. Aman arkadaşlar, canlımız pek güzel oldu ya gı akşam. Göremiyorsunuz ama beni ya. Ellerim de bulaşıktır. Toparlayamadım şeyimi de. Şöyle. Heh, şimdi oldu. Herhalde. Heh, oldu oldu. Kız oldu Hatice, oldu. Şimdi hallettik. Akşam diyorum canlı nasıl güzel, heyecanlı oldu, değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu. Verdik gazı, verdik bombaları. Vallahi pek güzel oldu. Onlar yaparken iyi ya, biz de yapalım, nasıl oluyormuş bakalım. İşlerine otursun inşallah onlar. Ya. Köpeğimizin adını ne koyduk? Sorun bakalım. Yelda koydu. Anne dedi, Pamuk olsun dedi. İyi dedim ben de, Pamuk pamuk gibi tüyleri var çünkü. Pamuk olsun dedim ben de. Biz Pamuk diyoruz, bakıyor ama sanki Yelda şey yapıyor ona. Ya çocuklar sulu köfte istedi. İlla ki sulu köfte yap anne. Ondan sonra yeğenlem de onu istedi. Hadi dedim, sulu köfte yapayım dedim. Bayağı oldu bak. Yarım kilodan fazla kıymam vardı. İçine ne koydun Hatice? Bir tane yumurta koydum. Bir kaşık un koydum. 2 kaşık, 3 kaşığı yakın, 3 kaşık diye galeta unu koydum. Maydanozunu, soğanını koydum. Öyle yani. Pek güzel olacak. Baharatını da koydum. Şöyle. Öyle yani. Aman arkadaşlar, kudurmuş gibi saldırdılar, değil mi? Öteki TikTok saldıramadı. Bak canlı yapmış, o da canlı yapmış. Ben canlı yaptım, o da yapıyor. Ha, ne oldu TikTok? Düştü mü biraz bak görüntüler? Düşecek, daha çok düşecek. Sen iyi bak bak TikTok. Sen milletin var ya günahına giriyorsun yani, böyle alıyorsun milletin ahını şeyini. Konuşup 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 da. Dur bakalım daha sen neler olacak. Ama Semiha ablayı izledim, Özlem'i izledim. Nasıl güzel, nasıl güzel. Ay Dedim ki aferin dedim size dedim. Vallahi nasıl güzel gezdiler. Semiha ablanla Özlem. Oh, gördünüz mü? Karnınız şişti mi? Şişti. Şişecek tabii. Bak millete laf ediyordunuz. Bana laf ediyordunuz. Ne oldu? Fosladınız mı? Fosladınız. Hep dedikleriniz çünkü yalan. İnanmayın arkadaşlar. Bak buradan 500 kere söylüyorum. Kimsenin lafına inanmayın. Hele TikTok'a var ya, inanmayın. Yarısı yalan. Diyor ki Semiha Alan hakkında diyor bir kelime duydum diyor. Gerisini bekliyorum diyor. Bak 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 bak. Millete bak bak. Sen nesin kız? Sen kendini pakla önce TikTok. He? Dedeleri pakla önce. Dedelere cevap versen önce. Koynuna al beni. İçine sok beni. Yi beni diyor. Ya yazmışlar öyle. Öyle yazıyorlar arkadaşlar. Ya TikTok'larda öyle yazıyorlar yani. TikTok'u öyle kabul eden girer yani. TikTok öyle. Ya ben vallahi kabullenemem onu. Kabullenemem. Ben yapamam yani. Ya. O şey de bana söyleyiver. Ne o kadının adı? Prizci de şeyi koruyuveriyor bana. Onu bunu koruyuveriyor. Sen kendine bak önce. Kendi açıklarını kapat önce sen. Milleti kapatmaya çalışma. Millete isim takmaya çalışma. Daha böyle böyle yapıp da millete hani diyorsun ya prizci. Balina. Hani şey yap diyorsun. Ne onun adı? O balinayı da sana TikTok taktı. Bak balina dedi sana. Vallahi TikTok dedi sana. Biliyorsun sen de bunu. Ya. Hüseyin abiye bile laf ettiler orada, biliyorsun değil mi? Hüseyin abiye bile laf ettiler yani. Benim kocama kadar geldiler dedin, daha da böyle birbirinize yalakalık yapıyorsunuz. Kuyruklarınız dolaşsın birbirine inşallah. İnşallah. Ha? Öyle çene çene düşürmek değil orada. Herkes. Sen konuşursan millet de konuşacak. Ha? Ne oldu? İçine mi oturdu Meliha? Hiç oturmasın. Meliha yok ama bak başkaları göndermiş bak. Kesilmesin o şeyler. Ramazan da bitti vallahi. Ramazan olsaydı daha uzasaydı iyiydi de. 30 gün yani. Yapacak bir şey yok. Hemen kalkıyorum arkadaşlar. Köftelerimi yaptım. Şu şekilde bayağı oldu yine yani. Sulu köfte olacak bu şimdi. Şimdi beraberce gidelim, içini dışını hazırlayalım ama mutfakta da Emine yine bulaşıkların başında. <laughs> Gidelim. Benim terliklerim nerede? Çocuklar, benim terliklerimi bulur musunuz? Bak bak, arkamdan önümden geziyor arkadaşlar bak. Anam hayır. Hayır, öyle yok terbiyesizlik. Bak bak. Ha, aferin, öyle dur. Aferin. Pamuk. Pamuk hadi kalk. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Kalkar mısın ayağa? Pamuk ayağa kalk.
Pamuk ayağa kalk. Hadi kalk. Kalk. Kalk, hadi, hadi gel. Gel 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 gel. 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 Tamam gel. Şşt, Pamuk gel. Gel. Gel buraya. Gel. Hadi Pamuk gel. Gel. Akşamdan beri bayağı alıştı bana. Hadi gel Pamuk. Gel bebeğim. Gel. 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 Hadi gel. Hadi gel. Hadi kalk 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 kalk. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel Pamuk. Gel. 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 Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel yürü gidelim mutfağımıza. Hadi.
Hadi hadi.
Sen ne yapıyorsun ya? Ana ortalığı.
Hadi gidelim. Hadi yıkamayalım.
Şimdi arkadaşlar sizi şöyle koyacağım ama. Al şunu Emine artık al da.
Anne yıkamıyor bu.
Şşt.
Yıkayacağım şunu.
Şunu da al yavrum.
Hadi hadi.
Ne diyor o ya?
Yıkayacağım onu da.
Ha, sen onu yıkacaksın. Tövbe estağfurullah. Buralar daha bir, birazdan yıka yemekten sonra.
Yıkamıyor anne. Belki yıkadı.
Ver ver soyacağım onları ver.
Kalk şuradan çabuk.
Yavrum birazdan birazdan. Allah'ım yarabbim. Sizi ben büyük kameraya alayım artık. Şeyini o tripodumu alayım. Arkadaşlar.
Şu salçayı kullanacağım mı?
Evet kullanacağım birazdan. Patateslerimi de soyayım. Bulaşıkları yıkayacağız şimdi. Bulaşıklarımızı görmeyin. Vallahi kahvaltı yapıldı daha ancak. Hemen dedim yemeğimi hazırlayayım fırına atayım. Bir bulgur pilavımı da şurada yaparım. İşlemi bitireyim. Yavrum içeri girer misin? Elleme onu. O dursun orada.
Al şunu.
Ellemeyin. Anca alıştığı için sıkıştırmayalım yavrum.
Ya bak seni döverim seni. Tamam yıkayacağım.
Oğlum bir şuraları toplayalım yavrum. Bak ortalığı bak batırdık bak.
Tamam.
Daha kahvaltı şeyimiz anca yıkayacağız bak.
Tamam, bulaşıkları da yıkayayım da.
Yapma yavrum yemek yetişmez. Hadi. Hadi te halam sen. Akıllı olun benim.
Oy, oy.
Herkes edepli olsun arkadaşlar. Bu kadar var ya insanın üstüne gelinmez. Bu kadar insanın üstüne gelinmez. Ağzına geleni sayılmaz yani.
Aynen.
Değil mi yani? Bu kadar olmaz yani değil mi Emine?
Yani insan acık susmasını da bilecek. Nerede ne olduğunu.
He, karşıya laf gitti mi ama şey oluyorlar, avukat kesiliyorlar. Kendilerine laf oldu mu? E millet biliyor ki sizi de konuşuyor yani. Sen bildiğinden konuşmuyorsun. Sen bilmediğini konuşuyorsun. Sen acaba nasıl şişirtebilirim karşı tarafı? Nasıl şey yapamayacaksınız bak Allah tarafından hiçbir şey yapamayacaksınız.
Hadi anneciğim çık şuradan.
Rabbim tarafı hadi oğlum kurbağa gibi su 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 ne bu zorunuz sizin. Çok su içiyor bunlar be.
Sana bağıracağım. Vallahi bak istemezsen galiba.
Allah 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 iki çocuk yetiyorsunuz ama ya. Oturun artık bak Yelda hiç mutfağa gelmez öyle çok çok. Hiç sevmem ben de mutfakta kalabalık olalım böyle. Yani hiç sevmem yani çoluğu çocuğu kalabalık.
Bu arada torunlar yok. Torunlar olsaydı görürdüm ağzını.
Ne?
<laughs> He. Torunlar olsaydı görürdüm ağzını.
Torunum koku da delirdi kafayı herhalde.
Yarın bir gün o da olur. Hiç öldürme.
E olur inşallah. İleri doğru olacak tabii. Daha çocuklar küçük. Ya hadi Emine tamam hadi yıka Emine. Emine yıka.
He he he.
Sanki şey zıt zıt konuşuyor.
Hemen al. Ben de diyorum ki.
Ha, iyi tamam diyor bana bir şey.
İyi tamam hadi sustum. Kaçırdım. Leğen lazım.
İyi orada bak leğenin senin. Ay patatesler içi nasıl bozuk. Bak böyle işte insanların içi de böyle bozuk biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya. Aha böyle işte. Aha böyle bozuk insanların içi de işte. Vallahi billahi dışından ne güzel görünüyordu. Patates çok güzeldi. Ama olmuyormuş demek ki öyle. Bak bozukmuş. Patateslerimi sade dörde bölüyorum arkadaşlar. Emoş, emoş.
Ben yıldım bulaşık yıkamaktan var ya kaçasım geliyor bazen.
Allah Allah.
<laughs> Allah.
E beraber ben de yıkadım akşam bir yığın.
Ne yığın lan o kadar yığın mı vardı?
Ya evet yığındı tabii burada da Emine. Aa, şaşırdı herhalde ben.
Aa, ulan bu kadarcık bulaşığı mı sen yığın diyor.
O kadar olur mu kadar çanak?
Bu kadar da zaten o.
He he tamam Emine seninle uğraşılmaz.
Bakma be. Ana.
Aa, <laughs> doğruyu söyle de söyle de olur mu?
Kızım çok yine vardı ya yıkadım dünya bardak çıkardık.
Müzik. <laughs>
Şuraya ayrıyetten peçete serdim.
Hani 2 lira kalmadın mı sen?
Evet tamam o da unuttum.
Ee?
Ben alayım valla kırık
İyi ver şuradan para çocuğu da şeyden alsın.
Hayır.
Köpek.
Yumurta yendi çünkü öyle yıkamayalım onları. Kokar yani.
Arkadan kapıyı kapatacağım şimdi.
Ablacığım en son
Şurada şurada para. Şurada para var.
parayı da arkaya koymuşum gitmiş.
Hadi çok dakika.
Şimdi arkadaşlar şöyle borcamıma koyacağım. Büyük borcamıma.
Arkadan kapıyı kapat.
Şu şekilde şuna koyacağım.
Hadi Domestos al tamam mı?
Şeyden alsın. Söyle.
Nerede?
Onun adı Bim'den.
Bim'den al ben Gülce'de.
Gülce aldı. Gülce çamaşır suyudu.
Ve?
Büyük oluyor onlar.
Tamam. Hadi.
Pamuk.
Şöyle arkadaşlar bir köy... Ay görüyor musunuz? Diyeceğim ama görmüyorsunuz.
Ay.
Hayır Pamuk. Gidilmez. Çocuğun arkasına avlıyor. Bir patates bir köfte arkadaşlar.
Hayır. Sus.
Şu şekilde bir patates bir köfte. Pamuk. Hayır hayır. Gidilmez bebeğim. Aa, dışarı kaçacaksın değil mi?
Kapıyı bak.
Ha. Ağlarım ben sonra. Pamuk.
Gel.
Yelda da sevmeye başladı. Yelda adını Pamuk koydu arkadaşlar.
Gel. Hello. Gel. Gel. Hadi git gel buraya.
Aç aç kapıyı. Ondan kızıyor. Kapıyı örtünce kız.
Abi akşam çıktı ya.
Aha, biliyorum da.
Nereye çıktı?
Kapıyı diyorum hani şey yapınca kapatınca kızıyor.
Ben nereye çıktı?
Bakalım.
Niye? Bakalım.
Karşıya gitti. Gelecek.
Nereye varmış?
Bilerek aldı. Gel.
Bir şey aldı.
Gel.
Annen ne diyor Emine? Ay seslerimiz bozuk arkadaşlar. O denize gittiğimiz günden beri seslerimiz geri hepimizin. Bilmiyorum ya ondan ya Emine'den azıcık orada grip gibi oldu ya ondan geçti. Geçer ya. Sadece öyle şey değil de. Bugün de erken kalktım vallahi. Pamuğun derdine. Hop dedi kalktım. Kapının önüne çıkmış Pamuk.
Ha?
Çocuklar çıkarken
Ne oldu anne?
hemen kalktım onu aldım artık.
Geldi mi?
Sabaha kadar benim ne onun adı ayak ucumda puf var arkadaşlar. Pufun üstünde yattı. İnanın bak.
Hayır. Hayır. Ha, ne yapıyor? Hayır anneciğim. Hayır. Hayır. İçeri. İçeri. İçeriye. Hayır. Aferin. İçeri. Hayır. İçeri.
Aa, kapıyı kapat.
Hayır.
Kapıyı kapattın mı kızıyor yavrum. Kapatmayın kapıları.
Gel.
Yani kendini bir yasak hissediyor. Bir yere yani bir odayı kapısını kapattın mı her odaya girmek istiyor. Ay, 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 ay.
Ay akşam yine ağzına geleni saydı kadın kadınlara. Ey Allah'ım, bu kadın var ya zırtardı artık arkadaşlar. Bu kadını ne pakla onu bilmiyorum ben. Bu TikTok'u ne pakla onu bilmiyorum ben. O kadına ağzına geleni saydırdı vallahi. Vallahi billahi. Çok azdır onun da başına var ya gelecek bilmem neyine girecek o hesabı. O kadar insanların üstüne gidilmez. Yani bu kadar iftira çok fazla arkadaşlar. Sizce de değil mi? Vallahi çok fazla. Rabbim gelsin hakkından diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim ona. Tamam arkadaşlar, şu şekilde döşedim bak. Bir köfte bir patates, bir köfte bir patates. Çok güzel. Şunu da suyunu yapayım. Fırına bunu koydum mu iş bitiyor. Emine şunları da şuraya koyalım. İçine acaba şu soğandan koysak mı? Onun üstüne bu soğanlardan koyalım mı? Güzel olur değil mi? Ne diyor? Gel. Gel. Şimdi arkadaşlar şöyle arpacık soğanım var. Hemen onlardan 6-7 tane temizleyip şöyle 10 tane belki de. Emine sen de temizle, çabuk temizle.
Tamam, yumurtayı kaldır.
Yumurtaları da yerine koy, yerine götür de. Bu oluvermiyor. Fırına yemeğe koyalım da çabuk beraber yıkattırıverelim.
Yine kıyamadı.
Yıka Emine.
Tamam. Hadi.
Kendin yıka Emine.
Ne yapayım, bazen öyle çocukluğumuz tutuyor.
E olacak o kadar gari, ne yapacaksın Emine? Bak bugün gezmelere giden bari.
Olabilir. Mantıklı.
Hava çok güzel çünkü.
Ağlattın ya kız beni.
Ne oldu da ağladın?
Yanıyor.
Soğandan mı? Küçücük soğandan ağlatılır mı? Şöyle gelin Arkama geldiniz şöyle.
Acımtırak ya.
Gelin görümce ben böyle döktürüverem soğanları.
<laughs> Geçen de geldi de ayıkladım ya, ödecek ödecek soğanları.
Değil mi? Ama çok lezzetli oluyor içinde yemeği.
Evet.
Şimdi bak nasıl güzel olacak.
Şimdi mutfağımızı bir durduracağım arkadaşlar. Tertemiz şöyle yapayım. Bir bilada çekeyim. Buraya fırına da yemeğe koyayım. Oh mis, ondan sonra pilavımı yaparım. Ay bu dağınıklığın içinde pilav milav yapamam yani.
Nazar değdi. Dur bekle.
Ha, geç. Tamam, hayır açma oğlum.
Geleceğim.
Tamam annen açar, bırak. Pamuk gel. Pamuk. Pamuk. Gel. Heh, gel.
Ben böyle yaptım az önce. Hayır.
Pamuk. Pamuk çok başka.
Savaşları dönüyor musunuz sen?
Tabii yani.
Ha?
Kadına korku geldi. Bir kav geldi kadına. TikTok'a.
Allah bundan almış belki.
Aa, külarak dedim ya sana salak.
Allah cezanı vermesin seni.
Kurarak o kurarak kurarak.
Hadi oğlum hadi. Hadi.
Etmeye çalışıyorum.
Kurarak. Ama
Gel. Hani neredesin kız? Hah, burada mısın? Anam yerim ben seni yerim. Çok tatlı bu ya. Bak ayağımın arkasında önünde dolanıyor. Ha bak yanı başımda dolanıyor. Yeri daha pamuk koydu. Ben de pamuk diyor. Değil mi pamuk? Pamuk gibi tüyleri var. Çok güzel. Beraber ondan markete indik bir. Tasmasını taktım onun. Markete götürdüm onu. Ay, marketi durdurdu ama. Vallahi billahi böyle ho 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 millete. Öyle olmaz ama. Öyle yapılmaz. Temiz arkadaşlar. Hani köpeğin evin içinde hani tüyü olur. Vallahi daha bir tane tüy dökülmedi. Yemin olsun yok öyle bir tüy mü olayı yok yani.
gel. Ay pati pati.
Pati ver bakalım abiye.
Anne pati. Pati. Anne pati. Anne pati. Pati. Pati.
Dur geldim.
Pati var. Dur.
Kızıyor arkadaşlar kapıyı. Soğanlarımı yıkadım şöyle. Üstüne hemen tek şöyle koyuyorum arkadaşlar. Salçalı suyunu da yapayım.
Hı. Tamam. Güzelce döşedim. Bak soğandan da döşedim. Bilmiyorum, biber, domates koymak istemiyorum. Gel. Gel. Tamam, açacağım ben sana, dur. Gel Pamuk. Açacağım canım benim. Dur bakalım kim var. Aa, aha, aha, çek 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 çek. Tamam, güle güle.
Gel. Gel. Gel de sana gel. Gel.
Gel. Bu kahvaltılık salça arkadaşlar. Şimdi açtım kapağını. Böyle. Şimdi
Abla, ben yine kapatacağım kendimi ya.
He?
Ben orayı kendimi yine kapatacağım.
Niye halacığım?
O yine geliyor peşime.
Kapat git yeniden yanına otur.
Takamadım sen.
Şimdi sıcak su koyacağım. Azıcık da un koyayım ben buna. Çünkü yoğururken de koydum içine. Hemen şöyle suyuna koyacağım azıcık hemen. Çay, bir yemek kaşığı da şeye koydum. Yoğururken de koydum toparlasın diye. Şimdi
Gel be.
önce bir suyla açayım onu. Daha sonra sıcak su koyarım. Bu su şeyi olduğu için arkadaşlar. Ne onun adı? Suyunu kaynatabilirsiniz de normalde koyabilirsiniz. Yani aynı şeye yola çıkıyor yani. Şşt. Şımarmayın.
Kalsın.
Siz ellemeyin onu. Ellemeyin. Bak ellediniz mi böyle duruyor bak ne güzel. Ellemeyin yavrum. Şimdi sıcak su koyacağım arkadaşlar.
Bana
Aç oğlum, su kayar. Büyü git bakalım ne diyor kardeşim. Ha, burada mı o?
Dedem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, tuz koyacaktım. Ay unuttum. Pardon. İçine kekik koyduğum için, baharat koyduğum için bunu koymuyorum.
Tamam, alırım oğlum. Şimdi <coughs> fırınımı açacağım. İkinci tepsiyi de bitirdik arkadaşlar. Nezaket ablaya giderken ikinci tepsiyi de yapmıştım. Bak şu kaldı. Bugün akşam da bunu yeriz. Bir tane yiyeyim bari. Harika.
Anne. Köpek var, köpek var. Gidelim mi? Al.
Gel. Gel.
Mama, karşıda peynir var. Peynir.
Gel.
Kapıyı kapat.
Ne yapıyor ya? Fırın takılı herhalde. O ne bu? İçeri girer misiniz oğlum? Ay, ay artık var ya, vallahi kafam ağrıyor.
Ha?
200'e getirdim fırınımı. Hemen dur be Emine, şu şeyimi vereyim.
Dur. Ben geri kaçayım. Sen git o fırına ver sonra.
Aslında üstüne biber de koysak mıydı? Bilmiyorum.
Olabilir ama kırmızı biber vardı ama.
Kırmızı değil de normal biberimizden koyalım.
Bir tanecik atıver içine bari be.
Bekle.
Ha?
Geliyorum ya.
Anladım.
Geç, geç, geç. Sade olsun ya. Bilmiyorum ama.
Ne ya, hadi ben kendim yaparım sonra.
He? Ne dedin Emine?
Ben kendim sonra gözlerim yani.
Közleme mi?
Hmm. Kızarıyor üstüne ya. Gözlenmiş gibi oluyor ya.
Kırmızı biber mi istiyorsun sen?
Hmm.
Bunda şey yapmasın, buna konmaz o. Sade böyle biber koyalım. Pişsin yani.
Ha, ben kızartırım sonra ya.
Şey fırına atarız ya. Getir iki patlıcan iki şey atıverem, salata yaparız. Ben hallederim. Sen aç şunu. Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten altına da onu sürsek aslında hepsi bir yerde.
Olur olur, şimdi ayarlayacağım. Sen şeyi bir durdur alttan. Alttan bak, biliyorum değil mi nereden olduğunu?